Ey nefsi emmare, ey söz dinlemeyen nefsim. İnsanın kalbinin nefsine galip gelmesi için fiili dua ve kavli dua nevinden önce aklının midesine, aklının Kur'an nuruyla ağzına, aklının gözüne, aklının kulağına, latifelerine söz dinletmesi lazım. O yüzden diyor aklımızı midemize, az yeme, az uyuma, az konuş. Çok konuşma yani. Ben çok konuşuyorum da çok konuşma o zaman. Ya hayır konuş ya sus, tefekkür et. Değil mi? Sükunette ol. Her şeye bakma, her şeyi fabrikaya alma, sarayın içine sokma. Saraydan maksat ruh, kalp, akıl, insanın kendisi. Alma içeriye. Yarayan şeyleri al, seçici geçirgen ol, hücre zarı gibi. Sonra kalbini Kur'an'la ve Kur'an dersleriyle öyle bir güçlensin ki nefse Allah'ın izniyle galip gelsin. Cismaniyetten, hayvaniyetten çıkmakla da beden ruha değil de ruh bedene galip gelmesi lazım. O zaman işte hakiki kamil bir mümin, hakiki bir insan olabilir insan. Yoksa söz dinlemiyorsa, cüz'i iradeye nefis galip geldiyse, midesi aklına galip geldiyse, cismaniyeti, hayvaniyeti, bedeniyeti ruhuna galip geldiyse, o zaman diyecek ki ben ecnebi değil hayvan olmak istiyorum yani. Hayvan gibi yaşayayım yani. Yiyeyim, içeyim, yatayım. Zira kafandaki akıl olduğu için o akıl geçmiş elemleri ve gelecek korkuları tokadıyla senin yüzüne gözüne çarparak dövüyor. Geçmiş yok oldu, gelecekte yok olmaya mahkum, şu andaki hazır lezzetinin tadını kaçırır. Bir lezzet içinde bin elem katıyor. Yani idam sehpasında bir adam var. Sehpa orada kurulmuş, önünde sofra var. Hadi afiyetle ye. Biraz sonra asacağız seni. Kim yiyebilir ha? Hepimiz öleceğiz. Hayatın ne zaman biteceği belli değil. Yani nasıl mesela o aklını kapatıp da ölümü böyle işte ölümü öldüremiyorsun, kabir kapısını kapatamıyorsun. Akıl daima gösteriyor. Geçmişe bakıyorsun bir sürü insan gitti. Geleceğe bakıyorsun sevdiklerin ve sen de gideceksin. Daima döver. Başına çarpar. Aslında başına çarpması, dövmesi aklı başına getirmek içindir. Hayvan olamazsın. Hakiki insan olman lazım. Başka yolun yok. Bir lezzet içinde bin elem katıyor. Hayvan ise elemsiz güzel bir lezzet alır, zevk eder. Öyleyse evvela aklını çıkar at, sonra hayvan ol. Böyle bir şey olmayacağına göre. Eğer olursa da işte o muzir canavar hayvan olur anca. Kel en'amu belhum edalle. Hayvan veya hayvandan daha aşağı düşer dünyada. Muzir olur ama. Muzir canavar bir hayvan olur.